Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yine yeniden acil yayınlanan iki güzel türevde geometrik yorum sorusu seçtim. Haydi başlayalım. A bir gerçek sayı olmak üzere fx eşittir x küp eksi 3x kare eksi 9x eksi 1. Eğrisi ile y eşittir a doğrusunun 3 farklı noktada kesişmesi için a hangi aralıkta olmalıdır? Bir kere arkadaşlar bakın soruyu okuduk, anladık. Diyor ki benim bu soruyu çözebilmem için benim şunun grafiğini çizebilmem lazım. Bunun grafiğini çizmek için de ne yapmam lazım? Yerel maksimum minimum noktalarını bulmam lazım. Ona göre çiziyoruz değil mi grafiği? Onu da nasıl buluyoruz arkadaşlar? Türevini sıfır yapan noktalar bunlar. Hemen gidelim türevini bulalım. Sıfıra eşitleyelim o zaman. F üssü x eşittir 3x kare eksi 6x eksi 9 eşittir 0. Arkadaşlar 3 parantezini aldığımda ne geliyor bakın? X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Çarpanlarını ayıralım. X eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0 gelir. Buradan bir tane köküm 3, bir tane kökümde ne geldi? Eksi 1 geldi. Bakın bunlar bizim yerel ekstremum noktalarımız. Şimdi gidelim bunları şu fonksiyonda yerleştirelim. Hangisinin maksimum, hangisinin minimum olduğuna karar verelim. Şimdi f3'ü bulalım ilk önce. F3 dediğimiz sayı 3'ün kübü 27. Eksi 27. Gene eksi 27. Eksi 1'den kaç geldi? Bakın bunlar birbirini götürdü. Eksi 28 geldi. Bir de neyi bulalım arkadaşlar? F eksi 1 bulalım. F eksi 1 dediğim şey eksi 1'in kübü eksi 1. Eksi 3 çarpı artı 1'den eksi 3. Eksi 9 eksi 1 çarptım. Artı 9 eksi 1. Bakın arkadaşlar eksi 5 artı 9'dan ne yapar? Eksi 5 artı 9 artı 4 yapar. Evet arkadaşlar bakın o zaman bu benim ne oldu? Yerel maksimum noktam oldu. Bu da benim minimum noktam oldu. Yerel minimum. Ne yapalım? Ben bunu fonksiyonda nasıl yerleştiririm? Şöyle ilk önce noktalarımızı bir yerleştirelim. 3 koyduğumuzda eksi 28'den geçiyor. 3 koyduğumuzda eksi 28'den geçiyor. Şu noktadan geçecek. Ve arkadaşlar eksi 1 koyduğumda da 4'ten geçiyor. Eksi 1 koyduğumda da 4'ten geçiyor. Ve bu noktadan geçecek. Burası maksimum noktası, burası minimum noktası. Burası maksimumsa demek ki şuradan şuraya artarak gelecek arkadaşlar. Sonra maksimum olduğu için bir anda azalma yaşayacak. Daha sonra arkadaşlar bakın şurası da minimum noktası olduğu için buradan sonra artık ne yapacak? Yine artmaya devam edecek. Şimdi arkadaşlar soruya dönelim. Bakınız arkadaşlar. Fonksiyonun grafiğini ben artık çizdim. Şimdi öyle bir y eşittir a doğrusu çizmem gerekiyor ki şu fonksiyonu 3 noktada kessin. 3 noktada kesmesi için ne yapar o zaman? Yani arkadaşlar bakın şurada kesersem, çizersem ne olur? Sadece şunu uzatsam bir noktada keser. Şurada çizersem ne olacak? Bakın gene tek noktada kesiyor. Benim 3 noktada kesmesi için şurada çizsem mesela olabilir değil mi? Bakın 1, 2, 3. Şurada çizsem olabilir. 1, 2, 3. Yani ama bakın şöyle 4 noktasında çizsem mesela tam 4'te ne olur? 1 ve 2 noktada kesmiş olur değil mi? 4 ile çizsem. Yani 4 dahil değil. Aynı şekilde eksi 28 de dahil değil. 4 ile eksi 28 arasındaki tüm değerlerde y eşittir a değerlerinde ne yaparım? Çizer, ne, nasıl konuşamadım. Ne kadar çizersem çizeyim ne gelir arkadaşlar?
3 noktada keser deriz yani. Yani cevabımız oradan ne geldi? C seçeneği geldi. Haydi ikinci soruya geçelim. Evet, sorumuz bu arkadaşlar. A ve B birer pozitif tam sayıdır. Fx eşittir x üzeri 5 artı ax artı b fonksiyonu için 3 tane gerçek kök vardır. 1 tane negatif kök vardır. Fonksiyonun tersi vardır. İfadelerinden hangisi doğrudur diyor ya da hangileri. Arkadaşlar bir kere benim yine bakın geometrik yorum sorularında dün de dikkatinizi çektiyse diyorum ki grafik çizin. Grafik çizersek her şeyi daha net görürüz arkadaşlar. Tabii grafik çizmeden önce ne yapalım diye türevini alalım bunu. Maksimum minimum noktası var mı diye bir bakalım. Arkadaşlar f üssü x. F üssü x dediğim şey 5x üzeri 4, 5x üzeri 4 artı a. Arkadaşlar a ve b pozitif tam sayıymış. Bunu vermiş. O zaman derim ki a pozitif. A pozitif. X üzeri 4 pozitif olduğu için burası da pozitif geldi. Pozitifle pozitif topladım. Gene pozitif geldi. Yani f üssü x arkadaşlar sıfırdan büyük geldi. Sıfırdan büyükse arkadaşlar ben der miyim ki o zaman bu fonksiyon sürekli artan bir fonksiyondur? F üssü x sıfırdan büyükse ben f'e ne diyordum? Artan fonksiyon diyordum. O zaman ve arkadaşlar kaba taslak bir f fonksiyonu çizeceğiz. Yine temsili bir f fonksiyonu. 0 verdiğinde nereden geçiyor? X'e 0 verirsem b'den mi geçiyor? B nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O zaman arkadaşlar 0 verdiğinde bir kere buradan geçecek. Ben öyle bir grafik çizeceğim ki sürekli artan olacak ve buradan geçecek. Nasıl çizerim? Demek ki sol taraftan gelmek zorunda. Sol taraftan geldi arkadaşlar. Bakın şöyle temsili bir tane çizdim. Ne oldu? Sürekli artan oldu. 0 koyduğumda B oldu. Yani fonksiyonun grafiği şu şekildedir diyebiliriz. Evet arkadaşlar 3 tane gerçek kökü vardır. Hayır, bakın bir tane gerçek kök var. Yanlış. Bir tane negatif kök vardır. Bakıyorsunuz harbiden de bir tane negatif kök var. Fonksiyonun tersi vardır diyor. Şimdi düşelim, tersinin olması için ne olması gerekiyor? Birebir ve örten olması gerekiyor. Yani şöyle x eksenine paralel çizgiler çizimde bakın hep bir noktada kesti. O zaman deriz ki birebir. Örten midir? Aynen y eksenini örtüyor bakın. Bu fonksiyon eksi sonsuzdan artı sonsuza gidiyor. Birebir ve örten olduğu için tersi vardır deriz. O zaman cevabımız ne geliyor buradan? Edirne geliyor. Evet arkadaşlar. İki güzel soru çözdük. Umarım bu sorular sizlere bakış açısı kazandırmıştır. Herkese iyi geceler diliyorum.